Merhabalar, Canan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizin adı kışlık menemen yapıyoruz. Kışın hazırda bulunduracağımız hem kendimize hem misafirimize kahvaltılarda hemen çıkarıp yapabileceğimiz menemen tarifine geçelim arkadaşlar. Öncelikle domateslerimizi bol suda güzelce yıkıyoruz. Sap kısımlarını da bu aşamada koparabiliriz. Daha sonra yıkadığımız domatesleri kolay soyulabilmeleri için kaynattığımız kaynar suyun içerisine atıp kapağını kapatıp üç beş dakika bekletiyoruz. Bu şekilde bıçakla dip kısımlarından hafif kesip soyulup soyulmadığını kontrol ederek sudan çıkarabiliriz arkadaşlar. Ben kontrol ettim. Domateslerimiz gayet güzel soyuluyor. Sudan çıkarıyorum artık. Domateslerimizi kaynar suyun içerisinden çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatlayarak da soyulduğunu anlayabiliriz. Domateslerin kabuklarını gördüğünüz gibi bu şekilde kolaylıkla soyabiliriz arkadaşlar. İsterseniz bıçakla da domatesin kabuğunu soyabilirsiniz. Fakat bu şekilde çok daha kolay oluyor soymamız. Siz de dilerseniz bu şekilde domateslerinizi soyabilirsiniz. Domateslerin tamamını soydum arkadaşlar. Şimdi sırada bunları doğramak var. Domatesleri ortadan ikiye bölerek küp küp doğruyoruz arkadaşlar. Doğradığımız domatesleri derin bir kabın içerisine alıyoruz. Bütün domateslerimizi doğradık. Sırada biberlerimiz var. Biberlerimizi güzelce yıkadık. Sap kısımlarını kesiyoruz. Ortadan ikiye bölüyoruz. İçindeki tohumlarını temizliyoruz. Charleston biberlerimizi bu şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Kıl biberlerin de sadece sap kısımlarını kesiyoruz. İçlerini temizlemeye gerek yok arkadaşlar. Sap kısımlarını temizlemek yeterli. Ben biberleri almadım arkadaşlar. Evde biberim olduğu için böyle Charleston kıl biber karışık yaptım. Siz aldıysanız hepsini tek çeşitte yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, burada da e, kıl biberler var yine. Fakat bunlar acı kıl biber. Bunları da ekstra menemene katacağım.
Gördüğünüz gibi onları da güzelce seçtim. Biberlerimi de küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. Kıl biberleri ortadan kesmenize gerek yok. Olduğu gibi küçük küçük doğrayabilirsiniz. Charleston biberleri de ince ince keserek daha sonra küp küp doğrayabilirsiniz. Biberlerin tamamını da bu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Acı biberi de bu aşamada doğrayıp içine karıştırıyoruz. Doğradığımız domatesleri derin bir tencereye alıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Domatesler suyunu çekene kadar kaynatıyoruz. Domatesimiz kaynarken biz diğer tarafta biberimizi yağda kavuracağız arkadaşlar. Tencereye sıvı yağımızı alıyoruz. İçerisine doğradığımız biberleri ekliyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve birazcık pişmesini bekliyoruz. Biberlerimiz iyice pişti arkadaşlar. Menemenin içerisine katmak istemedim çünkü domatesler pişene kadar biberler içerisinde kayboluyor. Bu şekilde ayrı olarak kavurdum ben. Biberlerimizi domatesimizin içerisine ekledik arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz. Biberleri eklerken tencerem biraz küçük geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ocağa batırdım. Ama hiç önemli değil. Domatesler kaynayıp suyunu çektikçe, özleştikçe azaldığı için tencerem yeterli geldi. Evet, domatesimiz pişti, kıvamını aldı arkadaşlar. Kavanozlara doldurmaya başlıyorum. Bu şekilde sıcak sıcak bir taraftan menemenimiz kaynıyor, bir taraftan da kavanozlara dolduruyorum. Bu şekilde sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum arkadaşlar. Hiç bekletmeden kapağını kapatıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalımı takip edip abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Kavanoza menemeni doldurdum. Sıcak sıcak iki geri bir ileri tekniğiyle kapağını kapatıyoruz. Mutlu son arkadaşlar. Menemenlerimiz hazır. Gördüğünüz gibi sıcak sıcak doldurdum. Kapaklarını kapattım. Ters çevirerek bir örtüye sardım ve bir gün beklettim. Menemenlerimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Deneyeceklere kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.